Bakın şimdi çok çok önemli bir noktaya değineceğiz. Siyonistleri kim koruyor? Sorumuz bu. Şimdi size ben bir olay anlatayım. Şimdi efendim dikkat rica ediyorum. Çok önemli bilgiler aktaracağım. Bakınız şimdi Lefke Gaziveren'de bir bölge var. Bu bölgede Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları inşaat izni alabilmek için bin bir uğraş verir. Fakat ne yazık ki başarılı olamaz. Fakat bu bölgede ne hikmetse İsrail kökenli bir firma, ismini de verelim, Evergreen Kıbrıs. Dev bir inşaat yapıyor şu anda. Bölgede kuş uçurtmayan İsrail kökenli firmanın söz konusu bölgede nasıl rahatça inşaat izni alabildiği sorusu merak uyandırıyor efendim. Tabii bundan sonra da bir soru geliyor insanın aklına. Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti'nde Siyonistleri koruyan bir odak mı var? Bu İsrail kökenli bu firma Evergreen Kıbrıs adlı firmaya bağlı birçok şirket Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti'nde önemli ve stratejik bölgelerde inşaat yapıyor. Yani şey sanılmasın, sadece şu anda Lefke Gaziveren'de bunlar inşaatı yapıyor. Birazdan bunların yöneticilerine de değineceğim ben. Şimdi Evergreen Kıbrıs adlı firmaya dikkatleri çektim. Şudur, Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının inşaat izni alamadığı bir bölgede bu firma nasıl dev bir inşaat yapar? Altyapı hizmetlerinin olmadığı bir bölge ve İsrail kökenli bir firma. Şimdi bölge sakinleri bizim gazetemize ulaşıyor konuyla ilgili olarak ve şunu diyorlar. Adeta dert yok. Kendileri inşaat izinlerini alırken en ufak bir eksiklikte dahi inşaat izni verilmediğini belirten Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları bu firmanın nasıl olur da bu inşaat izni alabildiğini sorguluyorlar. Ve şunu da söyleyelim. Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti'ni tekrar ediyorum. Siyonistleri koruyan bir odak mı var? Yani ciddi bir karartma uygulanıyor. Yani şunlar soruluyor mesela. Site içerisindeki foseptik atıklar nereye dökülüyor? Herhangi bir arıtma sistemi yok bölgede. Diyorum altyapı sistemi sıfır. Bu böyle bir bölgede İsrailli bir firma nasıl olur da inşaat ruhsat izni alabilir? Devam edelim. Bu firmaya devam edelim. Şimdi şöyle diyelim. Hocam, Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti topraklarının Siyonistler tarafından işgal edilmemesi adına büyük bir mücadele veriyoruz. Ve İsrail lobisinin bölgedeki hedeflerini deşifre ediyoruz. İşgalde rol oynayan isimleri deşifre ediyoruz. Bu isimlerden biri de bir Siyonist Yuval Mihail. Şimdi bakınız. Gazetemize ulaşan, şahsıma ulaşan kaynakların aktardığına göre Siyonistler Kıbrıs'ın Güzelyurt bölgesindeki Aydınköy'ü yeni hedef olarak belirledi. İsrail kökenli bir firmadan bahsettim biraz önce. Evergreen Kıbrıs. Evet, şu anda ekrana yansımış durumda bahsettiğimiz kişi Yuval Mihail'i.
Evergreen Kıbrıs isimli firmanın sahibidir kendisi. Siyonist işgal faaliyetlerinin finansörlerinden birisidir.